Okuldan arkadaşın mı senin bu Zeki?
Okuldan ama bizden bir dönem üstten anne.
He.
Ne güzel bak. Milletin amcası, dayısı, zengin anam. Okusun okumasın alıyor yanına, çalıştırıyor, iş öğretiyor.
Kısmet teyze. Oğlum, sen şimdi iş bulmaya çok heveslendin ama babanla da konuştuk ya, ek kontenjanı bekleyecektik hani.
Bekliyoruz işte anne. Bir şey oldu yok. O arada da güzel bir iş bulsan fena mı yani?
Değil, değil ama acele etmene gerek yok, onu diyorum.
Karışma bir Suat. Kısmet işi bunlar. Gitsin bir görüşsün bakalım.
Aynen değil mi teyze ya?
Ha, yavrum.
Yalnız babama bir şey demeyin şimdilik. Ben anlatırım akşama.
Olur oğlum. Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol anne. Dua edin benim için ha.
Ederiz yavrum, ederiz. Hadi.
Bitmiyor dertleri teyze, bitmiyor.
Sana çalış diyen yok oğlum biliyorsun. Hatta bana kalsa okul mokul olmadı mı? Bu kontenjan işleri falan. Git bir sene daha dershaneye. Bir daha hazırlan. Yine dene şansını oğlum.
Yok baba, benim gözüm yemez artık o kadarını.
Nedenmiş oğlum?
Bir sürü masraf şimdi anne. Ya durun şu iş meselesini bir anlattırmadınız.
Hakikaten Suat, bir dinleyin çocuğu. Anlat oğlum sen.
Adamların işi inşaat. Ama öyle amelilik falan gibi değil. Ofis adam arıyorlar. Hem satışta hem şantiyedeki ofiste çalışacağım olursa. Hatta inşaat bitince emlakçılığını da kendileri yapacaklar. Satışa da gireceğim yani. <laughs>
Oo, komisyon komisyon yani.
Aynen ya. Kendimi kabul ettirebilirsem çok güzel iş. Geleceği de açık.
Hayırlısı vallahi abicim. Olmadı beni de aldırsın yanına.
Sen hemen atlama lan oradan. Metin, hevesini kırmak gibi olmasın ama oğlum yani tamam bir dene git bak. Ama illa da çalışacaksın diye bir şey yok. Sıkma kendini bu kadar oğlum.
Tabii. Bize sen lazımsın evladım.
Aslan oğlum.
Üzülme de. Hayırlısı neyse o olur, değil mi?
Tamam anne, biliyorum ya. Hadi odadayım ben.
Hadi oğlum.
Ben de geldim abicim. Ders çalışayım bari biraz.
Zahmet olacak. Lütfen.
Dokunma çocuğa.
Acele ediyor bu çocuk. Çok acele ediyor.
Benim vesikalık fotoğraflar vardı abicim. Nerede onlar?
Oradadır abicim. Hayırdır?
Heh, buldum. Pasaport için oğlum.
Ne pasaportu ya?
Yurt dışındaki şantiye aldıracaklar beni büyük ihtimal. Daha kesin değil ama. Belli olmadan bizimkilere bir şey söylemedim. Sen de çaktırma, tamam mı?
Abicim babam hayatta izin vermez ki yurt dışına falan.
Ne izni oğlum? Kendi hayatım değil mi? Burada kalıp çürüyeceğime askere kadar gider çalışır para biriktiririm. Bak sen sakın söyleme bir şey. Ben ikna edeceğim babamı da.
Ya kolay mı ya? Hüsnü Çoban buyur oğlum git der mi sence?
Halledeceğim diyorum oğlum. Görürsün halledeceğim.
Kızlar matematiği gözünüzde çok büyütmeyin. Yapamadığınız olursa gelin beraber çalışalım.
Ya bırak Allah aşkına Tekin ya. Hadi kaçtık biz. Görüşürüz.
Güle güle. Ya benim telefon numaram vardı değil mi sizde?
Yok. Yok.
Bak ya havalara bak. Abi. Hayırdır?
İşim buralardaydı, seni okuldan alayım dedim.
İyi etmişsin de hangi iş bu?
Vallahi güzel bir iş. Gördüğün gibi.
Oha. Ne yaptın? Banka mı soydun lan?
Avans oğlum. İnşaat şirketinden verdiler.
Yurt dışı meselesi mi?
Aynen. Gel bir yemek ısmarlayayım sana.
Ya bırak yemeği abicim, kıllandım ben. Daha hiç iş yapmadan bu kadar parayı kim kime verir ya?
Oğlum kıllanacak bir şey yok. Sağlam adamlar bunlar.
Nereden biliyorsun ki? Hem annemle babamla konuşmadan yurt dışı işini kabul ediyorsun. Bir de üstüne para almışsın ya.
Bir şey olmaz. Hemen de gitmiyorum ayrıca. Hele bir pasaport falan çıksın. Annemlerle de konuşacağız. Kaçar gibi gidecek halimiz yok. Sen de rahat ol ya. Güven abine, tamam mı?
Pek içime sinmedi abicim, ne diyeyim.
Aa dur bir dakika. İşten arıyorlar. Efendim Kamil abi.
Sen çok ballı bir arkadaşsın Metin.
Sahi mi abi? Hayırdır?
Senin iş olacak herhalde bugün.
Abi çok iyi habermiş ya.
Yalnız bir iki imzan kaldı. Onları halletmemiz lazım.
Olur abi. Hemen geleyim ofise.
Yok, ofise gelme.
Anlamadım abi. Nereye geleceğim?
Başka bir yerimiz daha var. Dinle şimdi.
Hı hı. Tamam anladım abi. Tamamdır, yarım saate oradayım ben. Çok teşekkürler abi, sağ olasın. Oldu bu iş. Hey yavrum be. <laughs> Tekincim yemek iptal. Abinin iş görüşmesi vardı.
Abi dikkat et bak, tamam mı?
Tamam lan, merak etme. Sen evdekileri telaşlandırma yeter. Hadi eyvallah.
Birinci sınıf iş oldu vallahi. Benim diyen gümrükçü anlamaz, rahat ol. Zeki!
Buyur amca.
Burası sana emanet. Biz birazdan çıkacağız.
Tamam amca.